Bakıyorum etrafıma, millet milleti vuruyor bir kağıt parçası uğruna. Paraya inanır inanmaz Allah'ına. Çok gördüm burada öylelerini, anasına babasına sövenleri. İnsanın saklı gerçek yüzlerini ortaya serde para. Sokarsa seni dara, hiç şaşma, aldatırsa ağlama. Paradır her şey, bunu sok kafana. Paran varsa arkadaşların da var, yoksa söyle bana seni kim arar, kimler senin yüzüne bakar. Aldanırsan sen de paraya, sana da açar zarar. Seni elbet bir gün yalnız bırakıp da kaçar. Parasızlık bu devirde kimlik karalar. Yanlış yollara sapan insanlar, boğazından geçen haram lokmalara acaba hangi yönden geri kusacaklar? Yalan olan aşklar, para için çok kalp kırdılar. Para için yalan uydurup parası olana kaçtılar. Gözü dönmüş orospular çok oyun oynadılar. Gerçek oyunu para oynadı, yanıldılar. Üstümde belki şık elbiseler yok, yüreğim yeter. Kendini beğenmiş bok, fazla belli etme paran varsa cebinde. Sikerler seni burada bu devirde, yani para kısacası tehlikeli madde. Para için rizikolara girenlere elbet yine girecekler içeriye ama seve seve. Gözleri dönmüş bir kere çıkınca güle güle, parası bekliyor evinde. Yalnız mutlu olur musun parayla? Bana sevdiğimi getirsinler değişmem. İster gelsinler bana sarayla, sarayla.
Para, para budur işte gerçek olan rüya. Dostlarım bile siker seni para uğruna. Dikkat kalma sakın bunlara. Bulursun kendini yalnız başına, meydan ortasında benim gibi tek başına. Sakın üzülme, ben de kalmıştım ama düzeldim sonra. Sakın nasıl diye sorma. Yaptım parayı, çağırdım köpekleri yanıma. Koşa koşa geldiler yanıma, baksana. Puh sizin gibi insanlara. Allah'ım acıyorum yarattığın kullarına. Gözleri olmuş para, göremiyorlar bundan başka. Ne oldu birden bu güzel hayata? Para, paradır işte seni deli eden nokta. Sakın bu hayata yamuk yapma, acıma senin akan gözyaşlarına. Dostum ağlama, İnsanlar sana bakmakta. Dik dur bu şerefsizlerin karşısında. Paran olmasa bile kendini bırakma. İki kuruş para için sakın kendini satma. Seni satanlar bırak kesin senin ayağına. Dostluk denen bir şey kalmamış bu hayatta. Selam bile karışmış paranın arasına. Dost dedim mi para lazımdır buna. Bunu asla unutma, İnsan canı olmuş bile para. Sevgi desen bunu hiç arama. Çek altına son model araba. İşte o zaman aramaya başla, sakın gülme buna. Bulamadığın sevgiyi birden bulursun yanında. Adı üstünde para, lanet olsun bunlara. İnsanlar bakıyor üstüme başıma. Üstümde Versace, altımda Armani. Ayakkabılarıma laf yok çünkü çok seksi. İşte geldi Allah'ın güzeli. 2 ay sürmedi para bitti, yanımdan gitti.
Çırpıntının birisiydi, her şey bitti. Kaldın sap gibi, ne yapacaksın şimdi? Gidenler gitti, artık geriye gelmez ki. Paran olmadı mı bitersin pil gibi. İşte kaldın sap gibi, senin sonun geldi. Bak sana gidenler sana bay bay dedi. Bay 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 dedi.
Ne yapacağız adam ya?
Vallahi adam ne yapabiliriz ki? Cepte para yok, pul yok.
Haklısın adam. Her şey para oldu ya.
Her şey para dostum.
Baksana millet yüzümüze bakmıyor ya.
Doğru.
En iyisi adam evlere dağılalım.
Dağılalım.
Hadi bay bay.
Hadi bay adam. DJ Akman, MC Serkan, Crazy Osi tehlikeli madde.